Far sensörü ve follow me uygulaması. Kumandamıza bastıktan sonra farlarımız yanıyor. on sekiz saniye olarak ayarladık. Aracımız yine farlarını gece kendisi yakıyor. Gündüz söndürüyor. Şurada göz var bir tane. Evet, şu şekilde kendisi gördüğünüz gibi sönüyor. Yine aynı şekilde aracımız gece farları kendisi yakıyor, gündüz söndürüyor. Ee, motor far akü koruma özelliği var. Direkt ilk marşta direkt farlar yanmıyor. Bir müddet sonra yanıyor. Biraz aracımızın marşı geç bastığı için. Gördüğünüz gibi aracımız farlarını kendisi yaktı. Gündüz kendisi söndürecek. Evet. Hepinize iyi günler arkadaşlar.